Herkese selam arkadaşlar. Bilgi Bankası ile bugün tam böyle sizin istediğiniz bir videoyu çekeceğiz. Muharrem Ustam'la zaten bunu uzun zamandır planlıyorduk. Bugün size lityum iyon pillerle ilgili bataryalarımızdan bahsedeceğiz.
Evet.
Bu görmüş olduklarınızı ben Muharrem Ustam'a sordum. Bunlar e, yedekli, stoklu bir e, ürün mü dedim. Hayır dedi. Hepsi müşterilere özel olarak hazırlanmış. Yarın da kargoya verilecek.
Evet. Şu an mesela şu kırk sekiz voltluk olan Şırnak'a gidiyor.
Nerelerden geldi müşteriler? Önce onu sorayım. Bu Şırnak'a mı gidiyor?
Aynen.
kırk sekiz volt on nokta dört amperlik bataryamız.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim o zaman ona.
<laughs> Eyvallah. Bunu İzmir'den Sedat Hocam aldı.
Öyle mi? Bu ne kadarmış?
Evet.
Hemen ona da bakarım.
Bu da otuz altıya on.
otuz altı volt on nokta dört amperlik bir batarya. Bunlar ek batarya olarak mı kullanacaklar?
Evet, ek batarya. Hepsi bunların ek batarya olarak.
Yani mevcut bataryaların üzerine ek batarya olarak kullanacaklar.
Bu aynen. Bu İstanbul'dan, e, bu Tekirdağ, bu da İstanbul, bu da İstanbul'dan alınacak.
O beşi var, ben bunu görmedim Muharrem Ustam. Bu kaç amperlik?
Bu kırk sekiz volt on sekiz amperlik bir batarya.
Peki. O zaman e, batarya ile ilgili sana yani çok böyle özel sorular değil ama insanların en çok ihtiyacı sonuçta elektrikli bisiklet sürüyoruz.
Kesinlikle.
Ek batarya bizim hayatımız elektrikli araçlarda.
Olmazsa olmaz bir şey aslında ya. İlk alanlar bana otuz kilometre yetiyor falan diyor ama sonra o elektrikli bisikletin tadını alınca yetmiyor.
Kesinlikle. Değil mi?
Gerçekten yetmiyor.
Biraz daha gideyim, yolda kalmayayım, acaba bataryam yetecek mi gibi soruları bu ek bataryalarla önüne geçiyoruz.
Kesinlikle. Kendi bisikletimde kırk beş amperlik bir batarya var.
Oh!
yüz elli kilometreye yakın bir menzilim var.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Ben biraz daha fazla yapsam mı diye düşünüyorum bazen.
Şimdi Muharrem Ustam, hemen bir tane bataryayı elime alarak sana birkaç soru soracağım.
Tabii.
Şöyle biraz incelediğimde e, buraya geçici bir logo basmışsınız. A F M e-Bike'a ait bir logo.
Evet. <laughs> Aynen.
Şöyle göstereyim yine de arkadaşlar sizlere. Bu aslında çok özel anlamı var. Neden özel bir anlamı var? Eğer bir firma kendi logosunu basıyorsa ben o malın arkasındayım demektir. Bu benim anladığım Muharrem Ustam.
Kes, kesinlikle.
Sana göre bu durum böyle midir?
Ya benim için bu bir garanti belgesidir ya.
Yoksa...
Öyle düşünebilirsiniz. Biz zaten bunların hepsini e, şeyde notlarını alıyoruz. Hepsi bizde gönderirken kayıtlı. Kim ne zaman almış, e, hepsi bizde kayıtlıdır bunların. Ama bu logo ayrıca bizim bir garanti belgemiz, gurur belgemiz diyebilirim.
Peki, ben sorularıma geçiyorum. Evet, çapraz sorgulara başlıyorum arkadaşlar. Hepsi sizin için. Unutmayın.
Bayağı sıkıştırıyor.
Muharrem Ustam, hemen başlıyorum. Muharrem Ustam, bu bataryayı senden almaları için en büyük sebeplerden biri ne olmalı müşteri için?
Hı hı. Kalite. Kalite. Yani şöyle, aynen yangın çıkmasın diyorsanız evimde, herhangi bir yolda kalmak istemiyorum veya yarın öbür gün bataryama bir şey oldu, ben e, yaptırdığımız insanlara ulaşamıyorum diyorsanız Bana geleceksin.
Birinci iş kalite diyorsunuz. Peki hangi pili kullanıyorsunuz? Hani marka, model var mıdır?
Tabii çalıştığımız üç dört tane e, isteğe bağlı piller var.
Bunları da soralım size.
Hepsinde mesela örnek veriyorum. İşte bin wattlık bisiklete başka bir pil versiyonu kullanıyoruz. İşte iki bin watt'a başka, iki yüz elli watt'a başka.
Peki markaları var mıdır?
Tabii.
İnsanlar da araştırabilsin diye soruyorum.
Mesela Samsung kullanıyoruz, Sony kullanıyoruz, e, Eve markasını kullanıyoruz. Eve, Eve fiyat performans açısından güzel bir marka.
Evet, Eve'yi de kullanıyorsunuz.
L G var elimizde ve Aspilsan var. Ve e, Eve'nin Tesla tipi pilleri var araçlarda kullanılan.
Hı hı.
Aynı şekilde Aspilsan'ın var.
Peki bunlar gerçekten orijinal mi Muharrem Ustam? Bu piller orijinal mi?
Gerçekten orijinal. Tabii bu piller bize gelir. Pillerin üzerinde bunların barkod numaraları vardır. Bunlardan teker teker bunlar kontrol edilir.
Hı hı.
Ve bunlar teste sokulur. Yani böyle aldım, aa, Eve marka deyip şey değil. Bunların da hepsinin bir, iki, üçüncü sınıfları var bu pillerin.
Anladım.
Biz bunlarda hepsini birinci sınıf kullanırız. Çünkü benim başım ağrısın istemem. Ben kaliteye odaklı bir insanım. Ya sonra üçüncü sınıf bir pil alıp da sonradan benim tekrar tekrar gelsin istemem. O yüzden zaten insanlar beni tercih ediyor. Çok da stok tutamıyorum artık, yetişemiyorum.
<laughs> Belli zaten beş tane sipariş olmuş.
Aynen.
Hemen ikinci soruma geçeyim Muharrem Ustam. Bu da önemli. İnsanlar şimdi menzillerini yapıyorlar ama ya ne kadarlık bir batarya almaları, yani amper olarak e, kaç amperlik bir batarya almaları gerektiğini bilmiyor.
Hı hı.
Bu konuda önerilerin ya e, güzergahı, lokasyona göre değişiyor. Müşteriler sana soruyordur muhakkak.
Aynen öyle. Ben burada öncelikle e, bisikletinin kaç watt olduğuna bakıyorum. iki yüz elli watt mı, bin watt mı, bin beş yüz mü neyse ona bakıyorum.
Hı hı, hı hı.
Kullandığı bölgeye bakıyorum. Örnek vereyim, Konya'daysa çok bir bataryaya bir ihtiyacı olmayabiliyor. Çünkü insanlar tabii ne kadar yol gitmesini istiyor onu soruyorum.
Tabii.
Nasıl bir kullanımda kaç kiloluk bir kullanıcı var, bunları hepsini sorup ona göre ben diyorum ki ortalama size bu kadar bir batarya işinizi görecektir diyorum. Ama başlangıç için on amperlik ufak motorlar için yeterli.
Çok güzel. Yani ek olarak eğer üzerinde bir on varsa bir onda ek batarya alarak menzili iki katına çıkarıyor.
Aynen otuz, aynen iki, tabii yirmi amperlikte aşağı yukarı altmış seksen kilometre arasında bir menzil ulaşıyor.
Bu iki yüz elli wattlık motorlar için geçerli.
iki yüz elli wattlık için evet.
Bu arada bu arada bir dipnot, yani parantez içinde belirtmek istiyorum.
Orijinal bataryasıyla birlikte. Tabii.
Eğer siz motorunuzu yükselttiyseniz, atıyorum iki yüz elliden beş yüz, beş yüzden bin watt'a çıktınız. O zaman yirmi amperlik bir batarya da yetmiyor. Doğru mu Muharrem Usta?
Yani başlangıç olarak biz orada yirmi tavsiye ediyoruz. Hani on beş yirmi arasında başlangıç. Yani e, tavsiyemizi sorarsanız tabii otuz otuz beş kırk, kendi bisikletimde kırk beş amperlik batarya var.
Evet, evet. Çünkü insan güç, performans yakaladığında diyor ki menzil istiyorum diyor.
Doymuyor.
Çünkü daha keyifli hale geliyor sürmek.
Kesinlikle. Ya çünkü bir çıktığımda ben bilirim ki bir günde seninle beraber çıkmıştık. yüz yirmi bir kilometreyle eve girdik.
Evet.
Ve o gün yani o kadar kilometreyi nasıl yaptık anlamadık.
Kesinlikle. Çok keyifli bir gündü, o günü hatırlıyorum. Peki Muharrem Ustam, e, kalitesinden bahsettik, modellerinden, markalarından, pillerin bahsettik.
Hı hı.
E, peki müşteriler, e, şuna geleceğim ama sormak istediğim, çünkü ben bir pil almak istediğimde buna nasıl erişirim, aklıma o da gelir.
Hı hı.
Tamam, güvendim, alacağım oradan, misal veriyorum.
Peki e, nasıl erişecek müşteriler? Sana tamam telefonla ulaştı. Hı hı. Tabii ki bir güven ortamı var ama
Tabii yakında web sitemiz de açılacak. Oradan da online bir şekilde alabil-, alabilecekler.
e-ticaret olacak. Peki açılana kadar sana nasıl ulaşabilirler? Bunu da sormak isterim.
Yani telefon numarası paylaşırsan oradan yardımcı olabilirim.
Yani kargoya verip siz gönderim yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Doğru mu?
Ee, direkt hazır bir şekilde, paketlenmiş bir şekilde şu şekilde soketleriyle birlikte göstereyim ben size. Bunun bataryanın üzerinde mesela insanlar ne yapıyor? Makaronu sarıp direkt gönderebiliyor veya atıyorum bir iki kat yapıp gönderebiliyor. Ama bu pillerin üzerinde tam altı kat kaplama var. İşte darbeye emmesi için ayrı, yanmaması için ayrı oldu ya. E, sıvıya karşı sıvı koruma kağıdı var. E, toplamda en son pleksi, pleksinin üzerine de e, şey var, makaron kaplıyoruz. Onun haricinde burada çift girişli veriyoruz. Bunları ben bize gelen bataryalardan görüyorum. E, orijinal jack kullanıyoruz burada. Sonradan takmalar oluyor. Onlarda ısınmalar olabiliyor, kopmalar oluyor.
Çok güzel. Orijinal duruyor. Gerçekten hani bakınca tabii tabii tabii.
Yani ki sen kendin bizzat yaşadın. Diğerindeki kopmaları falan kendin bizzat yaşadın.
Şurada ilaveler oluyor.
Aynen.
Çok da gereksiz bir durum oluyor.
Şu, tam şuralarda ilaveler oluyor veya ucundan lehimleri kopuyor vesaire ama bunlarda öyle bir problem olmuyor.
Evet.
Direkt B M S'in üzerine montalı şekilde oluyor.
Anladım.
Onun haricinde buradan direkt bağlantı noktamız var. Su geçirmez bir sokettir bu. Herhangi bir suya karşı hepsi dayanıklıdır.
Hı hı. Yani müşteri aldığı zaman direkt takabilecek durumda mı Muharrem Usta?
Aynen öyle. Ufak bir, e, bir nasıl yapacağını tarif ediyorum. Bir ufak bir bağlama işlemi var.
Hı hı.
Bir on dakikalık bir iş.
Buna da telefon desteğiyle. Peki garanti ne kadar veriyorsunuz Muharrem Usta?
Telefonla görüntülü destek verebiliyorum. altı ay universal bir garantisi vardır.
altı ay herhangi bir sorun olduğunda eğer kullanıcı hatasına dayalı bir problem yoksa düşürmüş olabilir, ezilmiştir ki böyle durumlarda
Herhangi bir şey. Ya biz daha ekstrem durumlarda da garanti verdiğimiz oluyor ama ben e, şöyle söyleyeyim, bir yıllık pile bile dedim kardeş tamam sen durumun kötü gel gönder hallederim dedik.
anladım.
Onlara girmeyeyim de.
Ama sonuçta bunun bir ölçüsü olması gerekiyor tabii ki.
Tabii ki canım onları zaten istisnai bir durum ama normalde altı ay garantisi vardır.
Evet.
Evet şimdi adam ufak tefek düşürmüştür. Onlarda zaten kolay kolay bir şey olmuyor çünkü değil mi? altı kat kaplama var.
Evet, yani o çok önemli.
Darbe emmesi için yani böyle böyle kolay kolay bir şey olmaz. Yani çünkü ben pilimi, ben malıma güveniyorum.
Korktum Muharrem Ustam, ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz.
<laughs> Muharrem Ustam, hemen şu konuya da gelelim. Şu nedir?
Bu yeni çıktı.
<laughs> Bundan da bahsedersek çok sevinirim.
Ya şöyle söyleyeyim, bunun içinde o-ringler var. Bunlar sayesinde su geçirmiyor bu. Bu herhangi bir suya karşı çeşmenin alt
Çok güzel. Ha bu şöyle, doğru mu? Ee, al abicim. Koy, yerleştir. Yerleştirebiliyor muyum? Çanta içine mi koy?
çanta içine, çanta içine uygun bir şekilde bu.
Çok güzel.
Çanta içine.
Yani ele daha kolay geliyor tabii ki.
Bunu şimdi aynen şimdi buraya kulp takacağız. Kulpla direkt evine de götürebilecek insanlar.
Çok güzel. Girişlerini de hemen yakından bir gösterelim isterseniz arkadaşlar.
Yani şimdi şuraya üç çeşit giriş yaptık. Çünkü insanlar da bazen şu girişten de olabiliyor. Biz tedbir amaçlı bunu da koyduk. Buradan giriş çıkış alınabiliyor elektrik için farklı batarya çeşitlerine göre.
Farklı bisikletlere, motosikletlere takılabiliyor bunlar. V S M'ye takılabiliyor mesela.
Çok güzelmiş ya.
Aynen. Ee, şurada e, bildiğimiz giriş var. Buradan da şarj girişi var. Üçünü de kullanılabiliyor. Üçünden de giriş var. Şundan çıkış yok. Şu ikisinden çıkış var. İçinde şu an on sekiz amper var ama yirmi üç yirmi dört ampere kadar içine yükleyebiliyoruz.
Mükemmel.
Bunun yakında daha ufak versiyonları da gelecek.
Ha, iç
Onlar da atıyorum on amperlik kutulu istiyorum dendiğinde onlar da direkt monte edilebilecek.
mükemmel. Bittim yani. Üç giriş, üç girişli.
Tak çalıştır.
Peki e, çok farklı bir soru daha soracağım.
Hı hı.
E, tabii sana göre farklı değil ama ilk kez izleyenler olabilir. Onları düşünerek soruyorum bunları.
Tabii.
Zaten takip edenler bu sorulara alışkınlardır ama ya bir tek elektrikli bisikletlere mi batarya yapıyorsun? Motosiklet olabilir, elektrikli motosiklet, scooter olabilir.
Yapıyoruz.
Doğru mu?
Hepsini yapıyoruz.
Ne bileyim, elektrikli arabalar olabilir.
Hı hı.
Hepsini bu bataryaları yapmanız mümkün. Doğru mu hocam?
Evet, hepsini yapıyoruz. Ee, şu anlık scooter'a biraz ara verdik İstanbul'a geçtiğimizden dolayı.
Hı hı.
Ee, yakında onlara tekrar burada hizmet vermeye başlayacağız.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, araçlara montajımız var. Şehir dışına özellikle çok gönderiyoruz.
Evet, yani baktığımda da hep farklı. İstanbul'da zaten direkt geliyorlar biliyorum.
<laughs> Aynen, onlara direkt elden teslim ediyoruz.
Ve aynen teslim edip gidiyorsunuz.
Ama bunları bu akşam dedik hazırlayalım. Ee, buradan sabahtan kargoya gidecek bunlar. Ee, oradan teslimatını yapacağız.
Gerçekten müthiş. Ee, iyi bir start verdin. Ee, hem bin wattlık kit, motor.
Çok güzel. Üçüncü, dördüncü günümüz bu da.
Evet, dördüncü gün muhteşem. E, batarya bu kadar sipariş gelmesi bence güzel hocam.
Elhamdülillah. Yani insanlar seviyor bizi.
İnşallah evet, e, güzel bir güven bana göre.
Teş- teşekkür ediyorum. <laughs> Gerçekten öyle.
E, ben zaten seni tanıyorum ama seni zaten bilenler biliyor da ilk kez izleyenler vardır tabii ki aramızda. Onların da tanımasına bir vesile olmaya çalışıyoruz biz Bilgi Bankası kanalı olarak. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz her başarını birlikte umarım yan yanayken de görmüş olacağız.
Teşekkür ederim.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Arkadaşlar ikinci el pillere dikkat edin. Yani bu çok önemli.
Aa, bak bu soruyu sormadım ben sana, çok haklısın.
Bu bana çok geliyor. Abi işte şurada aldığım bir fiyat benden daha ucuza yaptırabilirsiniz. Her zaman daha ucuzu vardır ama önemli olan burada kalite.
Kesinlikle.
Buna çok dikkat edin. Yani etraftan bana çok geliyor. Ben abi pil aldım garantiliymiş. Yaptır kardeşim, hiç sorun yok.
Ben de çok duyuyorum. Çok duyuyorum.
Arıyor sonra beni, abi e, bu pil bozuldu. Kardeşim garantisi var demiştin diyorum. Ama abi telefonumu açmıyor.
<laughs> Ya ben şunu çok görüyorum.
<laughs> Nasıl garanti?
<clears throat> Özellikle Facebook'a giriyorum, bakıyorum. Gruplar oluyor ya.
Kaynıyor.
Bakıyorum ucuz piller havada uçuşuyor. Şurada daha uygun, burada daha uygun, şu marka model. Bakıyorum fiyatlar. Ya abi kaliteli bir pilin o fiyatlara olma olasılığı maalesef benim kanaatim, benim görüşümce yok.
Yok.
Ya kaliteyi de alacaksın, pil deyince kaliteli alacaksın. Bana göre bu durum böyle.
Sonra evi tutuşabiliyor. Senin bizim altımızda biliyorsunuz e, scooter tutuştu. <laughs> Scooter altımızda tutuştu.
Yani bu olabilir arkadaşlar. Kalitesiz pil, ezilmiş, işlem görmüş, üzerinde birçok problem oluşabilir. Bunların önüne geçmek için, bakın Muharrem Usta demiyorum. Türkiye'nin güvendiğiniz neresi varsa. Ben Muharrem Usta'nın sadece yaptıklarını görüyorum. Ama başka arkadaşlarımız da var. Güvendiğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz.
Gerçekten işini çok güzel yapanlar var.
Ama İstanbul'da, e, Anadolu yakasında ben Muharrem Usta'ya bu konuda güveniyorum. H S N Motobike'a güveniyorum.
Hayır.
Yani e, bu ustalar iki tane Anadolu yakasında. Ben daha tanımadım, bilmiyorum. İki tane usta, sen ve Hasan Usta'yı biliyorum.
Sağ olsun.
O yüzden e, çok da uzatmaya gerek yok ama piller bence muhteşem.
Arkadaşlar ucuza kaçın her şeyde ama pille kaçmayın özellikle.
Evet, kesinlikle.
Özellikle pille kaçmayın. Diğerleri sizi yolda bırakabilir eyvallah ama evinize koyuyorsunuz bunları. Allah korusun bir kıvılcım bir tutuşturur.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani sonra canınızdan olursunuz, çoluk çocuğunuzdan, hani malınızı geçtim burada.
Evet, kesinlikle.
Ki olabiliyor.
Allah göstermesin öyle bir durum.
Amin inşallah. Amin.
Ee, ama tabii ki arkasında durmanız bence çok güzel. En doğrusu olan da bu bana göre.
Malımızın hep arkasındayız.
Çok teşekkür ediyorum Muharrem Ustam. Ee, bana vakit ayırdın yine. Yine benim için bir video çıktı.
Teşekkür ederim.
Ben öyle bakıyorum olaylara arkadaşlar. <laughs> Tabii ki amacım sizi bilgilendirmek. Burada hiç aklınıza farklı bir şey de gelmesin. Muharrem Ustam'ı tanışmak için, e, görmek için, fikirlerini almak için, bütün sorularınız için buraya sizi davet ediyoruz.
Evet.
Ee, Ataşehir'de yerimiz. A-
Google'a A F M e-bike yazarsanız zaten çıkıyor.
Evet. E,
A F M Adana, Fatsa, Manisa e-bike.
tamam arkadaşlar, Bilgi Bankası'nda da ben hem e, yorumların ilk en üst satırına da zaten bütün bilgilerini yazıyorum. Ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Soruları olanlar Telegram grubumuza da gelebilirler. Oradan da geniş kapsamlı sorulara cevap veriyoruz. Büyük bir ekibimiz var. YouTube'dan da yetişebildiğim kadar yorumlardan e, cevap vermeye çalışıyorum. Ee, söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım çok daha farklı güzel videoları sizler için çekmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar adam bak saat gece on iki buçuk şu an. <laughs> Sizin için geldi, artık bir abone olun ha, ayıptır.
Hemen abone, yorum, beğeni o kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı sürüşler diliyorum.